Erhan, sen benim hayatta en çok güvendiğim insansın. Biliyorsun değil mi?
Evet. Jale sana söz veriyorum. Kızını bulacağım. Ucunda ölüm bile olsa o şerefsizi bulacağım.
Ben buldum. Bana bunları yapanın kim olduğunu ben buldum.
Ne? Nasıl? Jale de tehlikede. Polise gitmemiz lazım. Jale polise gitmemiz lazım.
Dinle. Tehlikede değilim. Henüz.
Kim? Jale kim?
Kardeşin Taylan.
Hayır, hayır. Kardeşim saçma sapan şeyler yapar ama karıncayı bile incitemez Jale.
O. Evet o yaptı Erhan. Bak sana yemin ediyorum o yaptı. Ben o ıslığı nerede duysam tanırım. O yaptı. Taylan? Sen...
Hayır. Hayır Jale, Taylan olamaz.
Evet o. Evet Taylan'dı, Taylan yaptı. O ıslığı da sizin önünüzde bana gözdağı vermek için çaldı. Bana inanmak zorundasın, Taylan'dı.
Ben sana mecburum. İnan çok mutlu edeceğim seni.
Neden ya? Taylan. Jale kardeşim ya. Jale öz kardeşim.
Biliyorum. Çok zor.
Zor. Çok zor.
Sen iflah olmaz bir geri zekalısın.
Herkes hak ettiğini bulur. Vicdansız. Bunu sakın unutma.
Oo, arabeske de bağladı, çok fena.
Kes şu ıslığı. Sinir olduğumu biliyorsun, kes.
Bak öyle el kol falan yapma, inadına çalarım ha.
Bilmez miyim? Ben de çok iyi biliyorum. Jale sana söz veriyorum. Taylan hapse girecek bile olsa kızını bulacağım. Söz veriyorum, kızını bulacağım. Tamam mı?
Ben sana güvenebileceğimi biliyordum. Sen olmasan ben ne yapardım? İyi ki varsın. İyi ki varsın.
Ben seni çok seviyorum Jale. Benim seni unutmam mümkün değil.